Herkese merhabalar. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok doyurucu, lezzetli bir çorba tarifim var. Tenceremizin içerisine sebzeleri koyuyoruz. Üzerine iki adet tavuk, tuz, e, zerdeçal, suyunu ekleyip güzelce kaynatıyoruz. Malzemeler listesini açıklamalar kısmında yazdım. Detaylı olarak oradan bakabilirsiniz. Çorbamız kaynadıktan sonra içerisinden e, etlerimizi alıp e, tiftikliyoruz. Ve çorbamızı, sebzelerimizi bu şekilde blenderdan geçiriyoruz. Pürüzsüz olana kadar. Üzerine yarım çay bardağı şehriye ve didiklediğimiz tavukları da ekleyip birkaç dakika kadar kaynattıktan sonra artık çorbamız hazır oluyor. Çok lezzetli, çok pratik bir tarif oluyor. Gerçekten denemenizi tavsiye ediyorum. Açıklamalar kısmına dediğim gibi malzemeler listesini yazdım. Oradan bakabilirsiniz. Umarım beğendiğiniz bir tarif olmuştur. Videomu buraya kadar izlediyseniz videomu beğenmeyi unutmayın. Bana destek olmak için kanalıma abone olup bildirim zilini de açmayı unutmayın. Başka bir tarifte, başka videoda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun.